Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Marvel Legend açıklanma videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Shang-Chi'nin fragmanı çıktı ee, geçen hafta bir veya iki gün önce ve onun Legend'ları da eş zamanlı olarak Hasbro Pulse figür üreticilerinden biri tarafından açıklandı. Bir wave olarak açıklandı ve o wave'in ilk iki figürü zaten benim önceden bahsettiğim videomda olan bu iki figür Shang-Chi'nin wave'ine dahil olacak. Ve ondan sonra ilk figür tabii ki Shang-Chi. Ee, ben Shang-Chi'nin filmini açıkçası merakla bekliyorum. Bu M C U'nun en çok merak ettiğim filmleri arasında. Çünkü değişik bir hikayesi var gibime geliyor. Ve gerçekten Awkwafina'yı severim ve Awkwafina da var filmde. Fakat şu an Simu Liu'nun Shang-Chi'sine bakıyoruz. Bir sopayla geliyor. Değişik bir sopa. Yani nasıl kullanacak bilmiyorum. Fakat kullanacağı bir sopa. Emin değilim fakat boyu kısa gibi gözüküyor. Ama figür güzel. Alabilirim, almayabilirim. Henüz emin değilim. Ama güzel bir figür. Ve Xialing var. Bu Xialing neyin nesi hiçbir fikrim yok. Sanırım kötü kız bu. Ee, ve gördüğünüz gibi bir ip ve birçok elle geliyor. Bu kung fucuların sevdiğim yanı birden fazla ellerinin olması. Gerçekten pozlanabilir eller. Ve bu güzel bir yan. Ve Death Dealer. Death Dealer'ı tanımıyorum. Ve ben figürleri açıkçası fragmandan önce gördüm. Ve figüre bakınca biraz içime sinmemişti ama fragmandaki bu halini gördüm ve bilmiyorum, benim çok seveceğim bir kötü gibi gözüküyor. Ve büyük ihtimalle yani ben kendimi tanıyorsam bu filmde Death Dealer'ı acayip fazla seveceğim için bu dalgadan en fazla istediğim figür şu an bu. Büyük ihtimal çok güzel bir kötü olacak gibi geliyor. Black Panther'ın Killmonger'ı gibi. Ve sonra Wenwu. Ee, birçok silahla ve gene kung fuculara has birçok elle geliyor. İki bileğinde Ten Rings yani on yüzük var. Bu Mandarin, gerçek Mandarin'in temsil ettiği organizasyon ve yanılmıyorsam bu Wenwu gerçek Mandarin. O Iron Man üçteki Mandarin değil, bu gerçek Mandarin. Yanılmıyorsam, yanılıyor da olabilirim. Ve içinden hiçbir mister Hyde parçası çıkmayan Marvel's Katie çıkıyor. Daha demin bahsettiğim Awkwafina. Awkwafina'yı gerçekten seviyorum. Bu figürü büyük ihtimal almam. Karakteri aşırı sevmezsem ama bu karakteri aşırı seveceğimi de düşünmüyorum. Ama Awkwafina'yı gerçekten seviyorum oyunculuğunu. Özellikle The Farewell diye bir film var. Onu izlemediyseniz izleyin. Awkwafina'nın oynadığı güzel bir film. Ve birleştirilince böyle bir mister Hyde oluşuyor. Ve bu mister Hyde değişik bir karakter. Yanlarında da diğer figürlerin böyle duruyor. Dediğim gibi Shang-Chi biraz daha kısa duruyor diğerlerinden. Hologram Iron Man ve e, Civil Warrior da arkada bu arada. Ama Awkwafina'nın Katie'si yok burada. Çünkü o dediğim gibi Build-A-Figure'le gelmiyor ama Shang-Chi biraz kısa duruyor. Tam emin değilim ama bence Shang-Chi biraz daha uzun olmalıydı.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler, buraya kadar izlediğiniz için. Shang-Chi'yi merak ediyor musunuz bilmiyorum ama ben açıkçası çok merak ediyorum. Yani Aralık'ta Spider-Man çıkacak. Ben Spider-Man'den Spider-Man'den daha çok Shang-Chi'yi merak ediyorum. Black Widow'dan da daha çok Shang-Chi'yi merak ediyorum. Niye böyle bilmiyorum ama merak ediyorum. Shang-Chi zaten sevdiğim bir karakter ve Simu Liu çok yakışıyor. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada pazartesi günü, e, yani bugün çarşamba, beş gün sonra yeni bir Fan, Fan First Monday var Hasbro Pulse'un. Onda da e, yeni figürler mi açıklayacaklar yoksa bu Shang-Chi figürlerini bir kez daha mı tanıtacaklar bilmiyorum ama yeni figürler açıklarsa yine bir açıklarlarsa yine bir video yaparım. Hoşça kalın.